Selamünaleyküm, hayırlı geceler, hoş geldiniz kardeşlerim. Efendim, biz insanlar önemli bir şeyi anlatmak istediğimizde onu birkaç kez tekrarlarız. Birçok eserde de bu tekniğin kullanıldığını biliyoruz. Ancak benzer metot, benzeri olmayan bir kitapta, Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala tarafından da uygulanıyor. Evet, Kur'an-ı Kerim'de bazı kelimelerin tekrarları var. Demek ki bu tekrarlar o mevzunun önemini de gün ışığına çıkarıyor. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette hala düşünmüyor musunuz? Düşünen yok mu? Düşünesiniz diye ayetleri size açıkladık sözleri var. Ayetlerin sonunda sıkça duyduğunuza eminim. Peki Allah Celle Celaluhu bu uyarılarıyla sizce bizlere ne anlatmaya çalışıyor, bunu hiç düşündünüz mü? Bugünkü programda daha önce düşünmediklerimizi düşünüyorsak da güzel bir tekrarı bulacaksınız inşallah. Kardeşlerim, Meryem suresinde buyruluyor ki, İnsan önceden hiçbir şey değilken, gerçekten bizim onu yaratmış bulunduğumuzu hiç düşünmüyor mu? Gelin biraz düşünelim. Yaratılmış canlılar içinde yalnızca biz insanlara düşünme, karar alma, düşündüğünü uygulayabilme, plan yapma ya da sonuç çıkarma gibi üstün özellikler verilmiş. Belki de biz insanlar sadece tek bir an kendi yaratılışımızı düşünsek, nasıl mucizevi bir şekilde ve mükemmel bir tasarımla yaratıldığımızın farkına varacağız ve Allahu Teala'nın bizden istediği o düşünmenin bilincine varacağız. Lütfen düşünmeye devam edelim. Bir tuz tanesi büyüklüğünde tek bir hücreydi başlangıcımız ve ardından bu hücrenin milyarlarca kez çoğalması sonucu bugünkü insan halimize geldik. Belki de en önemlisi şuydu: hiçbir şey değilken, yokken bir ruh kazanmış olmamız. Bir damla su önce embriyoya, sonra bir çiğnemlik et parçasına, Kur'an tabiri, ardından bir bebeğe, sonunda muhteşem sistemlerle tasarlanmış bir bedene sahip oluyor. Bitti mi? Hayır. Düşünebilen, konuşabilen, aklını kullanabilen bir varlık halinde. Kısacası Rabbimiz, insanı yoktan inşa etmiş ve ona ruhundan üflemiştir. Fakat insanların çoğu bu üstün yaratılış üzerinde düşünmez ve Allah'tan uzak, gaflet içinde yaşar. Allahu Teala bizlere sormaya devam ediyor. İnfitar Suresi.
Ey insan! Üstün kerem sahibi olan Rabbine karşı seni aldatıp yanıltan nedir? Ki O seni yarattı, sana bir düzen içinde biçim verdi ve seni bir itidal üzere kıldı. Dilediği bir surette seni tertip etti. Düşünmeye devam ediyoruz. Bir araba düşünün. Bu arabanın yürümesi, gitmesi için yakıt lazım. Yetmiyor, yağ lazım. Yetmiyor, suyu da gerekiyor. Yetmiyor, havaya da ihtiyacı var. Ve bunlar ayrı ayrı yerlerden otomobile verilir. Ancak insanda öylesine mükemmel bir mekanizma vardır ki, tek yerden alınan besinler, vücutta moleküler düzeyde ayrıştırılır ve muhteşem sistemler vasıtasıyla gerekli olan neresi varsa oraya iletilir. Bu bilinçli yönlendirme ve bu müthiş plan, Rabbimizin üstün ve kusursuz yaratmasıdır. Yine Kur'an-ı Kerim'de buyruluyor. Andolsun onların öykülerinde akıl sahipleri için ibret vardır. Kuşkusuz hayvanlarda da sizin için ibret vardır. Allah geceyi ve gündüzü birbirinin ardına getirir. Kuşkusuz gözleri olanlar için bunda bir ibret vardır. Değerli kardeşlerim, vücudumuza birazdan döneceğiz. Lakin şimdi ayetler hakkında biraz konuşalım mı? Ayet, bir şeyin varlığını gösteren bir belirti, işaret anlamındadır. Şimdi göklerde ve yerde Allah'ın pek çok ayeti yani varlığının, birliğinin işaretleri bulunmakta. Bugün bunlara doğa olayları deniyor. Peki bu doğa olayları dahi Allah'ın varlığının ve birliğinin açık kanıtlarından. Az önce bahsettiğimiz, gözümüzle göremeyeceğimiz spermlerden canlıların ve şu mükemmel insanın yaratılması, ırmak, göl ve denizlerdeki suyu buharlaştırıp bulutlarda taşıyan ve sonra onu aynı miktarda toprağa bereket yağmuru olarak indiren bu doğa yasaları ki biz buna sünnetullah diyoruz, akıl ve hayale gelmeyecek kadar farklı renklerde, farklı özelliklerde hayvanlar ve bitkiler, hepsi Allah'ın birliğinin, evrenin, bilemediğimiz daha nelerin nelerin, hiçbir eşi ve benzeri olmayan Rabbimiz tarafından düzenlenip yönetildiğinin belirtileri.
Akıllı bir insan, şu saymaya çalıştığımız birkaç maddenin bunca mükemmel dizaynın yanından körü körüne geçmez. Bunların nasıl ve kimin tarafından yaratıldığını, hangi yasalara göre yönetildiğini, yağmurun nasıl oluştuğunu, nasıl yağdığını, bitkinin nasıl filizlendiğini, kuşun nasıl uçtuğunu, denizlerin içinde o derinlerde yaşayan, daha yeni yeni keşfedilen onca canlıyı, bunların hepsini olmasa da ömrü yettiğince bazılarına şahit olur ve keşfetmeye çalışır. Yine Kur'an-ı Kerim tabiri, bakmıyorlar mı develere nasıl yaratıldı, göğe nasıl yükseltildi, dağlara nasıl dikildi, yere nasıl yayılıp döşendi? Rabbimiz Celle Celaluhu bütün bunları düşünmemizi istiyor. Bu sayılanları ve daha birçok şeyi düşünen, inceleyen insanlar, bunların kendiliğinden var olamayacağını, ilim, hikmet ve kudret sahibi bir yaratıcı tarafından yaratıldığını ve evreni böyle ipince bir denge üzerinde yaratan yaratıcının Celle Celaluhu, bunları boş yere değil bir amaç için yarattığını, öyleyse her şeyin kısa bir ömürle yaşanıp bitmeyeceğini, bu dünya hayatından sonra bir hayat bulunması gerektiğini anlayacaktır. Bunu anlayan insan, programımızın konusu gibi Allahu Teala'nın sorusuna doğru cevap verecek, yarattıklarını hatırlayacak, düşünecek ve güzel ahlak yoluna girecektir. Gelin tekrar kendimize, kendi vücudumuza dönelim. Her gün vücudumuzda yaklaşık 1 milyon kanser hücresi oluşuyor ve savunma sistemi bu hücreleri yok ediyor. İnsan bunun farkında bile değil. Sürekli ben, ben demeye devam ediyoruz. Kendi mucizevi yaratılışını unutan, Allah'a karşı çarpık örnekler getirmeye çalışan insanların hayatları maalesef yanılgı içinde devam ediyor. Rabbine nankörlük etmek istemeyen bir insan, kendisini günlük yaşamın akışına kaptırmaz. Evet çalışır, evet işinde gücünde olur, evet sorumluluklarının bilincindedir ama hayata geliş amacının sadece bu olmadığını bilir. Sorumluluğu vardır Müslümanın, kadın ve erkeğin, genç ve yaşlının. Bu sorumluluğu derin düşünmek, insanın dünyanın göz açıp kapama kadar kısa süreli bir konaklama yeri olduğunu ve ahirette Yüce Rabbimizin adaletiyle dünyada yaptığı her şeyden sorgulanacağını asla unutmamasına vesile olur.
İşte allah Celle Celaluhu onun için düşünmemizi, ibret almamızı istiyor. Neden? İnsan ancak düşünerek allah'ın yüceliğini, büyüklüğünü kavramaya başlar. Eğer derin düşünürse sevgisi ve korkusu artar. Bütün bunlar Rabbimizin sınırlarını korumada ve hoşnutluğunu kazanmada o kişinin yardımcısı olacaktır. Peki Müslüman diğerlerinden neden daha fazla düşünendir? Şöyle bir misal verelim. Hanım kardeşlerim daha iyi bileceklerdir. Bir derin temizlik vardır. Örneğin bayramdan bayrama veya 3 aydan 3 aya yapılan bir de yüzeysel temizlik vardır. Ortalığın süpürülmesi, tozunun alınması gibi. Müslüman olarak bizim farkımız şudur. Biz yüzeysel düşünmeyiz allah'ın yarattıkları arasında. Derin düşünürüz. Gördüğümüz şey, yaşadığımız şey tamam bizi etkiler ama biz onun görünen kısmında kalmayız. Gördüğüm, yaşadığım, duyduğumun dışında bunun üzerinde ne hikmetler olabilir ona bakarız. Örneğin, üzerinde yürüdüğümüz yollarda belirtiler, işaretler vardır. Ne diyoruz buna? Ayetler. Biz bu ayetleri görürüz. Görmemiz gerekir. Üzerine düşünmemiz gerekir. Yolda giderken bir ağaca, bir buluta bakan, yerdeki topallayan bir kediye bakıp üzülen, yol üzerinde gördüğü küçücük taşların dahi boşu boşuna yaratılmadığını bilen insandır Müslüman. Düşünüyorum diyoruz, değil mi? Varım. Çünkü düşünüyorum, hayattayım. Eğer ben bunu diyebiliyorsam, bedenimde her saniye trilyonlarca bilgi işlenip değerlendirilirken, farkına bile varmadığım, hayatta olmama sebep olan onca nizam varken, bu hayranlık verici hızdaki bu mucizevi işlemlerde hiçbir rolümün, hiçbir çabamın olmadığını düşünemiyor olmam, benim ayıbım olmaz mı? Ne nefes almamda benim bir payım var, ne yemek yiyebilmemde, ne yediklerimi çıkarabilmemde, ne uyuyabilmemde bir çabam olmadığı halde ben, ben, ben diyoruz. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu bunu da düşünmemizi istiyor. Kainat ve canlılık artık bilimsel delilleriyle allah'ın varlığını kabul ediyor. Hal böyleyken üzerinde düşünmeyen insan bu dünyada ne amaçla yaşar? Ölümden sonra hayatı ne olacak? Toprak olacağını düşünüyorsa insana verilmiş o sonsuzluk duygusunun karşılığı ne olacak?
Rabbimiz sayılamayacak kadar çok nimet veriyor. Durmaksızın nefes alıyoruz. İsterseniz almamaya çalışın. En fazla bayılırsınız. Bu uykunuzda da devam eder, koşarken de. Farkında bile olamayız. Her organımız çalışıyor. Kalbimiz vücudumuza sürekli kan pompalıyor. Ve bunların hiçbirinin işleyişinde bizim en küçük bir rolümüz yok. Bütün bu mucizevi sistemleri sonsuz güç sahibi allah Celle Celaluhu idare ediyor. Hani bugün diyorlar ya, öyle çok çok derin düşünme, delirirsin, amiyane tabirle kafayı üşütürsün. Aksine, bütün bunları görmezden gelerek, inat edip yüz çevirirseniz, düşünmezseniz, tefekkür etmezseniz, o zaman boğulur, o zaman delirir ve şeytanın sistemine dahil olursunuz. Kur'an-ı Kerim'de yine buyruluyor, yeryüzünde gezip dolaşmadılar mı ki, kendilerinden öncekilerin sonunun nasıl olduğunu görsünler. Onlar bunlardan daha çok, daha kuvvetli ve yeryüzündeki eserler bakımından daha sağlamdılar. Yine de kazandıkları kendilerine hiçbir yarar sağlamadı. Peygamberleri onlara açık kanıtlar getirince, yanlarında bulunan bilgiyle sevindiler. Peygamberlerin getirdiği bilgiye değer vermediler. Onlarla alay ettiler. Sonunda alay ede geldikleri şey kendilerini kuşatıverdi. Ne zaman ki azabımızı gördüler, tek Allah'a inandık ve O'na ortak koştuğumuz şeyleri inkar ettik dediler. Fakat hışmımızı gördükleri zaman inanmaları kendilerine bir fayda sağlamadı. Allah'ın kulları hakkında eskiden beri yürürlükte olan yasası budur. İşte o zaman kafirler zarara uğramışlardır. Kur'an-ı Kerim'de düşünmemiz istenen mevzulardan bir tanesi tarihi olaylardır. Tarihi olaylardan ibret almak, düşünmek biz insanların görevidir. İnsanların şu dünyada az önce bahsettiğimiz birçok yaratılış kanunu kadar önceki çağlarda yaşanmış tarihi olaylardan da ibret alması, düşünmesi Allah tarafından emir buyruluyor. Geçmiş milletlerin, insanların başlarından geçen bazı olayların özet olarak Kur'an-ı Kerim'de anılması ibret almak içindir. Yoksa bugün bazı cahillerin dediği gibi hikaye olsun diye değildir. Fakat okumuş da olsa gafil insan bunları ve hatta kendi yaşadığı ömür sürecinde gözünün önünde olan birçok hadiseyi, belaları bile kısa zamanda unutup alışkanlık edindiği kötü davranışlara döner.
Bir öğrenci düşünün. Öğrencinin bir atacı vardır, küçük bir kalemi vardır, kalem tıraşı vardır. Masasının üzerinde, odasında hep görürsünüz. O çocuğa sorsanız, bu ne işe yarıyor, şu nedir diye, hepsinin ne işe yaradığını, hepsinin bir faydasının, bir amaç için o çocuğun masasında olduğunu size söyleyecektir. Hal böyleyken, ruh sahibi olan insanın da asla başıboş ve amaçsız olamayacağını anlayabilirsiniz. Ve yalnızca düşünen insanlar Allah'ın gücünü gereği gibi kavrayabilir. Kuran ayetlerinde olduğu gibi. Ne buyruluyor? Hud suresinde, bu iki grubun örneği kör ve sağır ile gören ve işiten gibidir. Örnekçe bunlar eşit olur mu? Yine de öğüt alıp düşünmeyecek misiniz? Maalesef bugün düşünmeye pek vaktimiz yok. Aslında güzel bir nimet olan, güzel bir imkan olan teknolojiyi, cep telefonunu, interneti doğru yönde kullanmadığımız için birçok şeyi ıskalıyoruz. Düşünmek, hatırlamak anlamındaki o güzel kelime, tefekkür. Ebu Derda radıyallahu anh diyor ki, bir saat tefekkür belki de 40 gece nafile olan ibadetten üstündür, Allah bilir. Peki bu düşünmek ne üzerine? Buluta bakarken, Ya Rabbi şu bulutları ne güzel yaratmışsın. Yağmur damlası yanağına düştüğünde, Subhanallah, şu yağmur damlası kim bilir kaç yüz kilometre öteden gelen bir su buharıyla kim bilir kaç bin metreden süzülerek yanağıma düştü. Nasıl oluştu bu bir damla yağmur damlası? Bir nefes çektiğinde insan, elhamdülillah, eğer Rabbim izin vermeseydi, tam akciğerlerimin istediği şekilde yaratılmasaydı şu hava ve şu akciğerim küçük bir rahatsızlık olsaydı ki etrafımızda hasta olanlar da var, Rabbimiz şifa buyursun, amin. Eğer ben hasta olsaydım, şu derin nefesi çekemiyor olurdum. Sen ne kadar büyüksün Rabbim diyebilmektir. İşte diyor ki, belki de senin bu şekilde düşünmen, yaptığın bazı nafile olan ibadetlerden üstündür. Farz ibadetler denmiyor, dikkatinizi çekiyorum. Ben şu kadar zikrediyorum ve bunu yapıyorum ama namazımı kılmıyorum. Çünkü namaza gerek yok demek, Allah korusun, bütün yaptıklarımızın çöpe gitmesi demektir. Dolayısıyla farzın, nafilenin yeri ayrıdır.
Kardeşlerim, hayvanları düşünmek, yaratılmış birbirinden farklı onca canlı, onca bitki, rızkımız, dünyanın 3/4'ü suyla kaplı bildiğiniz gibi. Yalnız 1/4'ü, onun da büyük kısmı öyle bitkinin, ormanın olmadığı kayalık çöller, geriye küçücük bir yer kalıyor toprak olarak. Dünyanın büyüklüğünü düşündüğünüzde. Fakat Cenab-ı Hak bu sınırlı toprağı sürekli bir değişime, dönüşüme, bütün canlıları doyuracak gıdaların kaynağı haline getirmiş. Bunları düşünmez miyiz? Bugün bir çiftçi bir şey ekiyor. 50 sene önce de ekildi aynı toprakta. 100 yıl önce de aynı toprakta. Ekilenler değişti, ekenler değişti. Soyu sopu unutuldu gitti ama aynı toprak. Üstelik ayrı ayrı sofralara giden değişik değişik sebzeler, meyveler. Bu sadece insanınki, tavuğun gıdası ayrı, koyunun gıdası ayrı. Küçücük gözle görülmeyen bir canlı, o da doyuruluyor. Şu içtiğimiz su, ayette buyurulduğu gibi, dileseydik onu acı bir su yapardık. O halde şükretmeniz gerekmez mi? Gerekir ya Rabbi. Elhamdülillah, şükürler olsun. O bir bardak suyun macerasını, yani yaratıldığı andan o bardağınıza gelene kadar, yeryüzüyle gökyüzü arasında ne kadar gidip geldiğini, nerelere dolaştığını düşünmek, Rabbimizin bizden istediği. Bunu anlatırken Yusuf aleyhisselam aklıma geldi. Yusuf aleyhisselamın güzelliğine hayran kalmış ve kadınlar kendilerinden geçmişti değil mi? Ellerini kesmişlerdi. İstemsiz bir hareketti bu. Aynen onun gibi ilahi sır, hikmet ve hakikatlere mest olan, kendinden geçen hak aşıkları da adeta maddi alemden uzaklaşıyorlar. Düşünmemiz lazım. Yusuf aleyhisselamın o yüzünü görmek, insanı bu derecede kendinden geçirecek bir hale geliyorsa, acaba bütün güzelliklerin kaynağı olan, yaratıcısı olan Rabbimizin sıfatları, nimetleri ve bunların tecellilerinin düşünmesinde derinleşen bir kulun hali nasıl olur? Rabbimiz yüce zatını zikrederek kalbini uyanık tutmaya çalışan, görülmesi gerekenleri gören, düşünülmesi gerekenleri düşünen insanlardan eylesin cümlemizi. Bugün bizi bunları düşünmekten uzaklaştıran çok etmen var. Madem o etmenler olmadan yaşayamayacağımızı düşünüyor ve onları bırakamıyoruz, en azından kendimize yani tefekküre biraz vakit ayırıp günün bir yarım saati, haftada bir saat olsun, Subhanallah, Elhamdülillah diyeceğimiz onca nimeti görmeye çalışmaz mıyız? Çalışmamız ve görebilmemiz ümidiyle. Tüm hayat yolcularına, kardeşlerime selam ve muhabbetlerimi iletiyorum. Düşünebilen insanlardan olmanız niyazımla. Sürçülisan ettik, affola. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi ve inayeti selamıyla her birimizin üzerine olsun. Selam ve dua ile.